Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ekranda görmüş olduğunuz C S S animasyonunu yapmaya başlayacağız. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizlere bildirmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Öncelikle hemen H T M L sayfamızı açıyoruz ve buradan H bir etiketlerini oluşturuyoruz. İçerisine data text diyoruz. Buna yükleniyor yazımızı yazıyoruz. Aynı şekilde bu yükleniyor yazımızı yan tarafta H bir etiketlerinin içerisine de alacağız. Şu an bunları bu şekilde oluşturduk. Tarayıcımıza gelip yenilediğimizde bu şekilde bizim karşımıza çıkacaktır. Style nokta C S S'e hemen geliyorum. Buradan body özelliğimizi açıyoruz. Süslü parantezlerimizin içerisine display flex diyoruz. Background color'ına ise black diyoruz. Altından H bir etiketimizin özelliklerini gireceğiz. Pozisyon relative diyeceğiz. Font size'ına sekiz em diyeceğiz. Color deyip buna da hashtag iki yüz yirmi iki text transform yazıp buna da uppercase. Font family ailesine de ben Montserrat diyeceğim. Siz hangi fontunuzu dahil ettiyseniz onu buraya dahil edeceksiniz. Ben bunu yukarıdan dahil ettim. Siz hangisini dahil etmek istiyorsanız dosyasını indirip bu şekilde dahil edebilirsiniz. H bir iki nokta before diyoruz. Şimdi bunun özelliklerini yazmaya başlayacağız. Content diyoruz. Buraya da daha yeni yazmış olduğumuz data text vardı ya, bunu hemen kopyalıyoruz ve buraya alıyoruz. Pozisyonuna absolute diyeceğiz. Color deyip kare sıfır üç A dokuz F dört diyeceğiz. Overflow hidden border bottom on altı piksel solid kare sıfır üç A dokuz F dört diyeceğiz. Animation özelliğimizi de buradan aktif edip animate on S linear infinite diyeceğiz. Buradaki işlemimiz de bu şekilde tamamlandı. İsterseniz bunu görebiliriz. Gelip yenilediğim anda bu şekilde bizim mavi yazımız burada gözükecektir. Şimdi ise C S S özelliğimizi verip bu işlemimizi bitirelim. Add diyoruz. Keyframes animate. Bunun içerisinden yüzde sıfırı ve alt tarafına ise şu şekilde kopyalayıp yüzde yüzü alıyoruz. yüzde sıfırımızın width'ına sıfır diyeceğiz. yüzde yüzümüzün width'ına ise gene yüzde yüz diyeceğiz. Şu an yapmamız gereken işlem sadece bu kadar. Gelip bunu yenilediğimiz anda ise bizim animasyonumuz bu şekilde oluşacaktır. Görmüş olduğunuz üzere bu animasyonu sizler istediğiniz yerde istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Oldukça şık bir animasyon. Hatta şurada üç tane noktasını da koyalım. Şöyle gelip tekrardan yenilediğim anda yükleniyor yazımız bu şekilde karşımıza çıkmış oldu.
Bu dersimiz de bu kadardı arkadaşlar. Sizler bunu istediğiniz zaman istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Özellikle siteniz açıldığı anda bu şekilde kullanıcılarınıza, müşterilerinize çıkmanız oldukça sizin kalitenizi arttıracaktır. Ben bu videomu bu kadar tutuyorum. Bu tarz videolar sık sık gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.